Göreve gelmesiyle teşkil edilen yeni hükümette yeni olarak Savunma Bakanlığı'na atandı.
İle anlaşmaya gidildi.
Çin firmasıyla görüşmelere devam ediliyor. Henüz neticelenmedi. Ancak bu birincinin yanında olan ikinci ve üçüncüden de yeni teklifler henüz daha somut olarak gelmedi. Ancak bize gelen bilgiler de onların böyle bir hazırlık yaptığı şeklindedir. O teklifler de gelirse bizim ilerleyeceğimiz yolda önümüzü aydınlatır. Söyleyeceklerim bu kadar.
Süre 31 Aralık'ta sona eriyor ama değil mi?
Hayır, yok. Daha önceden de. Dolayısıyla süre uzatımı istedik. O tekliflerin geçerlilik için. Ama bu arada geçerlilikle birlikte ilave teklif de vermek istiyoruz diye bir çalışma yaptıklarını öğrendik. Verirlerse bizim yolumuzu aydınlatırlar. Bunu söylemek isterim.
Peki ne zamana kadar efendim?
Yeni teklif her zaman açığız. Oldu mu? Bir diğer ülkeyle sözleşme imzalanmadığı sürece yeni teklifler her zaman gelebilir, yolumuzu aydınlatır.